Herkese iyi günler. İzmir 2. Altısı için birlikteyiz. Aynı ismi gibi usta ellerde hazırlanan 3 numaralı King Usta'yı ben banko tutuyorum ve tek öneriyorum. İkili oynayacaksanız 7 numaralı Bari ile oynamanızı tavsiye ediyorum. Altının ikinci ayağında 1 numaralı Taçsız Kral, 4 numaralı Baba Arif, 9 numaralı Erlikan, 3 numaralı Kudretli Tayva, 2 numaralı Gökçe Star sıralamam. Altının 3. ayağında 5 numaralı Touch of Heaven muhtemelen yarış vuracaktır. 6 numaralı Ipsos, 8 Murat, 9 numaralı Sabırlı Körpe ise hata kollayacak isimler. Altının 4. ayağında ben 7 numaralı Sweet Sacrifice'i çok ön planda tutuyorum. 6 numaralı No More Secret, 4 Thunder ve 3 numaralı Matt Burdak yeriniz varsa sıralamam bu şekilde. Altının 5. ayağında 6 numaralı Saver Boy banko olarak öneriyorum. Yalnız 4 numaralı Lazor Sharp koşarak form tutma yolunda, bugün bakalım ne yapacak. İkili oynuyorsanız Lazor Sharp'a bir şans tanıyın ve 3 numaralı Muğla'lı Adnan'a şans tanıyın. Altının son ayağında 2 numaralı Tameri'yi ben tek bırakacağım kendi kuponlarıma ama önereceğim isimler var. Bunlar 3 numaralı Koşan Nur, 5 numaralı Derya Dil, 8 numaralı Şehnaz Donga, 7 Özkehribar ve 11 numaralı Can Cazım. Eğer geniş kupon yapıyorsanız sıralamam bu şekilde olacak. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar.